Bir izleyenimizin daha benim için müjde paylaşımını size söyleyeyim. 81 milyon Türk vatandaşının insanca yaşayacağı, tek adamın yönetiminden uzak, her konuda fırsat eşitliğinin olduğu, halkın yönetime katıldığı, yargının bağımsız olacağı ve Türkiye Cumhuriyeti'nin tüm kazanımlarını geri getirecek bir yönetimin iş başına geleceği benim için en büyük müjde olacaktır demiş izleyenimiz, her şeyi toparlamış. Umarım gerçekleşir o müjdeler. Şimdi İzmir'e gidelim biliyorsunuz. İzmir'de İzmir'i bilenler bilir, Alsancak Garı önünde beyaz vagon vardır. Mustafa Kemal Atatürk'ün 1926 ve 37 yılları arasında kullandığı beyaz vagon 13 yıldır da orada sergilenmektedir. Şimdi bir gece yarısı apar topar kaldırıldı bu vagon. Yetkililer olumsuz hava şartlarından etkilenmemesi için bu vagonun kaldırıldığını belirttiler. Alsancak Gar Mescid'in önünü açmak için aslında kaldırıldığı iddia ediliyor.
Türk'ün ülkeyi gezdiği beyaz treni kaldırıyorlar. Kapalı alana alacaklar.
Atatürk'ün 1926-1937 yılları arasında gezilerinde kullandığı beyaz vagon 13 yıldır Alsancak Garı önünde sergileniyordu.
Evet.
Beyaz vagon gece yarısı bulunduğu yerden taşındı. Yetkililer taşınma gerekçesini olumsuz hava şartlarından etkilenmemesi diye belirtti. Gar içindeki bir nolu kapalı peronda özel sergi alanına taşınacağı ifade edildi. Ancak asıl kaldırılma sebebinin Alsancak Gar Mescidi'nin önünü açmak olduğu iddia ediliyor. İzmir Alsancak Garı önünde 13 yıldır sergilenen ve ziyaretçilere açık olan vagonun Devlet Demiryolları Bölge Müdürlüğü tarafından kaldırılmasını CHP İzmir Milletvekili ATİLA SERTEL meclis gündemine taşıdı. Sertel, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu'na beyaz vagonun hava şartlarından etkilenmemesi için doğal koşullarda koruma tedbirlerinin alınması mümkün değil midir sorularını yöneltmişti.
Ne yazık ki bu toplumsal belleğimizi.
Beyaz vagon gece yarısından sonra bulunduğu yerden çekiciler aracılığıyla kaldırılırken Atatürkçü Düşünce Derneği üyesi bir grup genç Alsancak Garı önünde durumu protesto etti.
Evet.